Yeşil Yol kanalından herkese selamlar. Bu bölümdeki gezi rotamız Troya Müzesi olacak. Hazırsanız başlıyoruz. Hem Homeros'un destanlarının yarattığı dünyada aşinalık hem de bu toprakların uygarlıklarından biri olması nedeniyle bu sebeple Troya Müzesi de çok merakla görmek istediğim yerlerin başında geliyordu ve şu anda tam önünde bulunuyoruz. Troya Müzesi bahçesinde ise taş eserler, lahitler, sütun başlıkları, stil ve buna benzer eserler sergilenmiş. 2011 yılında açılan Ulusal Mimari Proje Yarışması sonucunda birinci olan Yalın Mimari Tasarım tarafından elde edilen proje uzun bir inşaat sürecinden sonra 2018 yılında tamamlanmış. Çanakkale'ye 35 kilometre uzaklıkta Truva antik kentinin yakınında konumlu. Ücretsiz otopark imkanı bulunmakta. Rampanın duvarlarında bulunan nişlerde Troya'nın farklı katmanları, mezar taşları, büyük boy heykeller, sahne canlandırmaları ve büyük boy fotoğraflarla anlatılmakta. Müzenin giriş katında Troya'nın Tunç Çağı hakkında bilgi verirken bu çağın deniz ticaretindeki önemini belirtmek için tasarlanan gemi, vitrin ve geç Tunç Çağı sonunda kentin bir savaşla terk edilmesi hikayesini temsil eden efektli yansıtma serginin çarpıcı bölümlerini oluştururken Troya'daki en eski yazılı belge olan Luvi mührü de bu katta yer almakta. İkinci katta ise kitaplara ve filmlere konu olan Troya Savaşı, savaşın kahramanları, olayları, mekânları ve bu döneme ait sikkeler, çanak, çömlek ve mermer eserler, çizimler, maketler ve dijital programlarla birlikte tanıtılmakta. Üçüncü katta Troya ve çevresinde süren beylikler ve Osmanlı döneminde devam eden yaşam alanlarına ait eserler yer almakta. Çanakkale Boğazı'nın Osmanlı Devleti'nin ilk zamanlarındaki önemini anlatan metin, gravür ve fotoğraflar kullanılmış. Açıkçası ben bu müze hakkında biraz eleştirel yaklaşacağım.
Dor başlığı, İyon başlığı, Korint başlığı.
İç mekanlar sözde postmodern bir bakışla dizayn edilmiş ama içiyle dışıyla fazlasıyla soğuk bir yapı. Özel üniversite havasında. Müzede en az karşılaşacağınız eserlerin Troya'dan olması ayrı bir mevzu. Öncelikle içine girip gezmeye başlayana kadar tasarımın hakkında en ufak bir fikrim yoktu.
İngilizce.
Bana göre bir şehir müzesinin şehrin bu kadar dışına çıkması da ciddi bir hata. Arkeoloji müzenin bu kadar uzak bir yere taşınması çok acı. Daha küçük bir müze yapıp Troya eserleri sergilense olup biterdi.
Amfora.
12.000 metrekareden fazla kapalı alana sahip müzeye İstanbul Arkeoloji Müzesi ve Pen Müzesi'nden bazı eserler de getirtilmiş.
At heykeli.
Göz kamaştırıcı devasa eserler elimizde olmadığı için bunları profesyonel bir sunumla ziyaretçilerin karşısına çıkarmak gerekiyor.
Milattan önce 3. yüzyıl. Pişmiş topraktan yapılmış olan heykeller.
Evet, Antik Troya kentinde tarihi eserlerimizi sırtlayıp kaçan Alman arkeolog Henry Schliemann'ın neredeyse 150 yıl önce yurt dışına kaçırdığı, daha sonra savaşın galiplerinden olan Rusların eline geçen ve halen Rusya'da sergilenen hazinelerin bazılarının fotoğraflarını izlemek insana maalesef üzüntü veriyor.
Roma dönemi milattan sonra 2. 3. yüzyıl. Cam.
Umarım bir gün gerçeklerini asıl topraklarında görme imkanına kavuşuruz.
Cam eşyaları.
Üç katlı müze içindeki eser açıklamaları ve bilgilendirme yazıları bulunmakta. Açıklamaların yanında yer yer animasyonlara da yer verilmiş minik ekranlarda bulunmakta.
Altı kulaç lahiti.
Bu lahit tahrip olmuş. Lahidin kırılan parçalarını ve ait olduğu yerdeki diğer kalıntıları açığa çıkarmak amacı ile kısa süreli bir kurtarma kazısı gerçekleştirilmiş. Yapılan kazılarda lahidin tahrip edilmiş olan parçaları ve içinde bulunduğu yuvarlak planlı mezar odasına ait temel kalıntılara rastlanmış.
Klasik dönem milattan önce 5. ve 4. yüzyıl.
Bazı eserlerin yanında Truva tarihi, o dönemde yaşamış kişiler ile ve tarihi eserlerle ilgili çeşitli oyunlar yer almakta.
Yine Helenistik dönem 4. ve 3. yüzyıl.
Troya ve çevresinde yerleşim beylikler ve Osmanlı döneminde devam etmiş. Farklı katlarda farklı tarihsel dönem ve temalarla Troya şehrini hem tarihsel hem mitolojik olarak tanıtılmış.
İlk Tunç Çağı milattan önce 3000 yıl öncesi. 3000 yıl. Milattan önce 3000 yıl.
Tarihe meraklıysanız, her şeyden önce bu topraklardaki uygarlıkların ne kadar köklü ve yaşadığımız coğrafyanın ne kadar özel olduğunu hatırlamak isterseniz vakit ayırın ve burada zaman geçirebilirsiniz.
Arkaik dönem milattan önce 6. yüzyıl. İnsan yüzlü stil. Pişmiş toprak milattan önce 2100-1900 yıllara ait. Pişmiş toprak Tunç Çağı milattan önce 3000. Yine pişmiş toprak.
Miray bir saniye. Bitirmesin. Kalk ben alayım seni.
Troya milattan önce 2550-2250 yılları. Bunlar kül kabı olarak geçiyor.
Şimdi ne var içinde?
Evet, şimdi gezebilirsiniz. Bu Truva'nın ünlüleri, onun heykelleri falan var orada. Müzesi var. Orasını gezebilirsiniz.
Orada var. Bir de şurada aşağıda bir köy daha var.
O şey çıplığa diyor.
Orası Etnoköy, Osmanlı tarihini anlatan bir köy.
Evet.
Evet.
Böyle evlerde süslemeler var ama orayı da gezin, orayı da gelin. Bizim köyde Arkeoköy, heykeller var meydanda.
Evet.
Tarihi Gulobi tatlısı var, Gulobi kafe var.
Yani girin gezin bence. Fotoğraf çekilirsiniz. Güzel.
Sadece globi tatlısı var değil mi kızım?
Aha, böyle bir tatlısını yiyebilirsiniz içeride.
Burada mı o? Bu köyde mi?
Evet, tam heykellerin karşısında kafe.
Buraya özel, Trova'ya özel bir tatlı.
Tamam.
500 yıllık bir tatlı.
Tat.
Orada içeride onu yapan kişi var yani.
İçeride. Tat. Yemek olarak ne yemek de var.
Yemek de var. Evet.
Nedir mesela mantı,
Mantısı var.
Gözleme.
gözleme.
Gözlemesi var.
Tabii.
Evet.
Köftesi var. Gene tavuğu var.
Köftesi var. Tamam. Teşekkür ederiz.
Hemen şu şeyin dibinden direğin şeyden içeri giriyorsunuz efendim.
Şuradan girsek olur herhalde. İçeri girelim.
Düz devam edeceksiniz.
Tamam. Hemen şuradan gireceğiz öyle mi?
Evet, birinci direkten içeri giriyorsunuz.
İçeri girelim. Tamam. Hadi sağ olun. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Tarihe Saygı Projesi ile tarihi yarımadada büyük bir değişim yaratan OPET, 2018 Uluslararası Troya yılında tarihi, mitolojik, kültürel ve doğal güzellikleri ile öne çıkan ve Troya ören yerine en yakın yerleşim yeri olan Tevfikiye köyünün fiziksel ve sosyal değişimini içeren çalışmalarını tamamlamış. Çanakkale Valiliği ile 21 Kasım 2017 tarihinde imzalanan protokol ile başlayan proje ile Tevfikiye Köyü, Troya dönemini yaşatan atmosferi, binaları, figürleri, tarihi ve mitolojik değerleri ile açık hava müzesi niteliğinde Arkeo Köy'e dönüştürülmüş. Çanakkale'nin bir köyü olan Tevfikiye Köyü, Etna Köy'e dönüştürülmüş.
Patroklos,
5000 yıllık tarihiyle Troya'nın başlangıç noktası kabul edilen arkeoloji bilimin başlangıcı Troya kazıları kabul edilir.
Ajax, Akai,
5000 yıllık tarihiyle Troya'nın başlangıç noktası kabul edilen arkeoloji bilimin başlangıcı Troya kazıları kabul edilir.
Hector,
Köyün bir yandan restorasyonu devam ederken diğer yandan da Çanakkale Halk Eğitimi Merkezi Müdürlüğü işbirliğiyle farklı başlıklarda kurslar başlatıldı.
Helen.
Bölgede sosyal yaşam kalitesi yükseltildi. Tevfikiye bölgeye gelen yerli ve yabancı ziyaretçilere en iyi hizmeti verebilecek duruma getirildi. Köyde ne gibi düzenlemeler yapıldı derseniz bazılarını sayacak olursak, köy kahvesi, düğün salonu ve sağlık ocağında Troya 6 dönemi konseptine göre mimari yenilemeler yapılmış.
Köy meydanına Mustafa Kemal Atatürk ve Fatih Sultan Mehmet'in heykelleri yerleştirilmiş. Köy kahvesinin bahçesinde bulunan bina Troya evi konseptine yenilenmiş. Estetiği bozan görüntüler düzenlenmiş. Evlerin etrafına çiçeklendirme ve ağaçlandırma yapılmış. Eskiden buralarda ekmek, tarihi objeler ve el sanatları gibi satışlar yapılırdı. Köye ziyaretçi sayısının az olması sebebiyle gördüğünüz gibi köyde herhangi bir satış
Sigaradan.
Sigaradan.
yapılmamakta.
Akciğer bitmiş. Evet öksürürdü. Hanife'dirdi bana. Ben kısa kısa öksürüyorum ama benden biraz kan geliyor dedi.
Oturma oturma.
Ama ben bakamam derim ben de.
Evet.
15 gün evde bitmiş. Sonra bayıldı kahvede de götürdüm İstanbul'da. Filmesi o amca nerede? O bitmiş ciğer.
Hımm.
2,5 ay yaşadı. Ondan sonra Çanakkale'ye götürdüm. Orada öldü. Bayramca gömdük. Bayramlaştı kendi.
İyi mi oldu, kötü mü oldu?
Kötü olmaz mı?
Tabii. Çocukları kendim evlendirdim. Maaş yok, aylık yok.
Eyvah.
Ya.
İstanbul'da hemşirenin çocuğuna baktım. Ev kirasına yedim içtim. Çocuklar çalıştı.
Ama erken, bayağı erken ölmüş.
Bankaya attım. Bankaya attım. Öyle ev. Biri İstanbul'da gelinen, biri buradan geldi. 2 tane oğlum var.
Hı.
İkisini kendim evlendirdim.
Köyde kullanılmayan atıl durumdaki evler komple bakımdan geçirilerek atölyelere dönüştürülmüş.
Çıplak Camii.
Çıplak Dede Türbesi ve 19. yüzyıl kırsal mimarisinin simgesi olan köy çeşmesi restore edilmiş. Ve dahası.
Çıplak Köyü Garip Dede Türbesi.
Evet sevgili dostlar, Yeşil Yol kanalından bizden bu kadar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Size rehber olabildiysek ne mutlu. Kanala abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Başka bir gezi bölümünde görüşmek üzere, hoşça kalınız.